Benim küçük kötülerim, kötülük kokan serimiz süper kahraman şans kapılarına kaldığımız yerden sizlerle ve satıcı Nagi'yle devam ediyoruz arkadaşlar. Gözlerim gibi bir kutuyu açmak istiyorum. Yeşil kutuyu açıyorum arkadaşlar. Bu arada hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun.
Direkt başladın ha?
Bu video güzel, çok güzel bir like gelirse şu elimde görmüş olduğunuz Superman Funko'sunu birinize hediye etmek istiyorum. O yüzden like atın ki biz de hediye edelim. Yani güzel like dediniz ki bir 10 bini 15 bini patlatın diyorum. Oo! Black Widow mu geliyor yoksa bana?
Oo!
Bana yoksa oğlum bana peruk çok yakıştı diyorum Emat'cığım.
Lan.
Yoksa pençe...
Aa!
Oo! İşte bu. İşte bu.
Bu kadın çok çekici.
Bu çekici tabii ki de, bak şimdi.
<laughs> Lan.
Nasıl bırakacağım? Oğlum bırak lan. Oğlum bırakmıyor bunu. Şimdi bir dakika, beni sinir etme.
Aha! Sopaları çıkardı.
Özel bir gücün yoksa sopaların vardır seni.
Sopaları çıkardı. Aha Haydarcı.
Hayır, Haydarcı değil. <laughs> Arabadaki Haydar.
Benim <laughs>
Bunun adı Hasan. Hasan'ı çıkardı.
Ah!
Oy, harbiden de vurduk. Bu arada ekmeklerini çaldım. Neredesin? Al.
Ah!
Al al al.
Ah!
Bu şekilde vururum.
Dur! Hayır! <laughs>
Yani bak, skin olarak aşırı derecede güzel yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Ama özellik olarak yani çok fazla derecede hop. Ama dur bakayım şöyle. Oo bak, el animasyonu iyi. Şimdi şuradan yukarı nasıl çıkacağım?
Bak bir şey değil mi? Bence özellikleri de yeterli. Niye diyeceksin?
Niye?
Çünkü Black Widow zaten bu kadar yetenekli.
O zaman Emat'la giren pembeyi görüyoruz. Hadi 3, 2, tavuklarını sıkarım. 1. Ya oğlum şunu şöyle.
Ya yapma. <laughs>
Oo. Sen.
Çıkan karaktere bir bak.
Oo, bir şey diyeceğim, bir dakika, sırt çantasında. Okula mı gidiyorsun yoksa Peter? Peter okula gidip...
Bunun hikayesi var. Sinematik al bunu. Günlerden bir gün Emad okula gitmeye karar vermiş. Zorbalar onu döverken bir anda kıyafetini giymiş ve...
Dur, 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 bir dakika. Zorba benim. Sen hayır.
Zorba mısın?
Kılıcını şey geri sok. Sok onları içeri.
Lan onu nasıl çıkardım ben onu?
Sok.
Çıkardım. Al.
Tamam. Günlerden bir gün Emat'la okula giderken zorba. Aa, zorba.
Ah!
Harç 50 kuruş versene lan.
Ah! Dur bir dakika, üstümü giyiniyorum.
Oo.
Dokunma. Şimdi gel. Gelme.
İşte görüyorsun, zorbalar Emat'la giyi.
<laughs>
Siz sakın zorba olmayın. Sana bir şey diyeyim mi? Iron Spider-Man skin'i dehşet derecede güzel. Ve 3 tane pençemiz var.
Hı? 3 pençeli Iron Spider-Man biliyorsun.
Uuu.
Bu çizgi romanlarda geçen Iron Spider-Man herhalde. Bizim filmlerde gördüğümüz değil herhalde.
Bizim filmlerde gördüğümüz 4 kolluydu hayatım. Oo! Iron Man gibi uçarım diyor.
Ya.
Stark teknolojilerini kullanırım diyor.
Woo!
Sen nesin?
Bak bak.
Sen de... Oy arkadaşlar.
Taklalı maklalı uçuyorum bile.
Emat'la girmek...
Taklalı maklalı uç. Allah. Oh, tamam.
O tutunamıyor bir de. Örümcek ağın yok mu peki?
Hop. Hop.
Örümcek ağı istiyoruz.
Valla örümcek ağım var.
Örümcek...
Benzinim bitti, geliyorum.
Nasıl benzini bitti? Rezil, ben geliyorum yanına. Ya Black Widow!
Ha dur. Ön tarafa gel. Şu benim web zip. Şuradan şöyle hoppa.
Oy sen bir daha, bir daha, bir daha, bir oy!
Oy taklaya gel sen. Hoppa.
Sen ciddi misin?
Bir tane daha geliyor.
Bir tane daha attın.
Hoppa.
Bir tane daha attın Evat'la gibi.
Seni mi kıracağım? Seni mi kıracağım? Hop.
Attın. Lan.
Dönerek geliyorum yere ya.
Oğlum yemin ediyorum seni oynatmaların. Of! Ters havada kalabiliyor musun?
Buraka.
Havada ters kalabiliyor musun?
Ben yeni Spider-Man. Havada ters.
Havada ters. Ya hayır, örümcek.
Ha onu kalırım.
Onu yapsana. O öldü. Rahatsız. O kostümün hakkını ver.
Ha. <laughs> Hayır hayır, onu yapabiliyorum.
Kal bakayım.
Hazır mısın?
Yap.
Dur.
Hazırım.
Bir dakika.
Giyineyim.
Oğlum o en sevdiğim özellik ya.
Şimdi.
Oo, işte bu benim en sevdiğim özellik arkadaşlar.
Allah.
Bayıldım. Bayıldım. Başka bir özelliğim var mıydı Emad Naghi?
Dur bakayım şöyle. Bak bakayım, gözlerime bak. Gözlerime bak.
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şu an Daredevil'a benzedi.
Aa, öyleli.
Yemin ederim karakter kostümü tam Daredevil oldun. Hadi. Başka özellik?
Başka bir özellik yok yani, normal Spider-Man özellikleri canım benim.
Yüzüme A at. Yüzüme A at. Pıçık pıçık örümcek.
Hemen hemen. Şey nerede?
Hayır, o beni çekme. Örümcek A. Web shuttle.
Çık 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 çık. Oo, bu bayağı hızlı bir şekilde şey yapıyor.
Bayılıyorum. Oğlum yüzüme baksanıza. Yüzüm kapandı. Bak kırmızıya gittim. Oo.
<gasps> Ne diyorsun?
Ya arkadaşlar, Joker'in ne kadar psikopat olduğunu hepimiz biliyoruz. Ben de bir psikopatım.
<laughs> Bak koluna şey takıyor.
Bak elime muşta alıyor. Elime muşta takıyor arkadaşlar.
Muşta takıyor.
Muşta tabii ki de böyle yani iyi bir şey değil. Ama gel be
Ya filmlerde kullandıkları için havalı bir şey olarak gözüküyor.
filmlerde sadece. Oha! Arkadaşlar bakın bana yorumlarda ne diyorlar biliyor musun Evat?
Oy!
Abi sayende Titanları izliyoruz, çok güzel. Instagram'dan gelen DM'nin haddi hesabı yok, yorumlara da yazıyorlar. Peki bu levyeyi görünce Titanlardan bir şey geldi mi aklına?
Tanıdım. Tanıdım.
Arkadaşlar bu levyenin Titanlarda çok büyük bir olayı var.
Lazarus çukuru sebebi.
Aa, sus sus sus, verme spo no spo.
Seni gidi.
Bir şey diyeceğim. Şöyle bir sorun var. Hah, bıçağımı aldım. Gel bakayım. Şu psikopat Joker.
Ha, gel bakayım.
Set, kostüm aşırı iyi. Kostüme bayıldım.
Yani bana biraz şey geldi gözleri.
Ya gözleri kötü. Kıyafeti çok iyi.
Elektronik.
Sus. Sıkarım. Sus.
Lan.
Ya şu silahımı alamıyorum. Onu yapamamışlar.
Nasıl yapamamışlar?
Neyse. Şurada bir Joker Tommy Gun var da o gelmiyor bana.
Alırsın. Ha var. Kafam gibi turuncu. Tabii ki de turuncu açıyorum.
Ve oy, düşman geliyor. Ama arkadaşlar ben artık Batman'i çok seviyorum. Bana dua eden Batman hediyesi geldi. Instagram'dan takip edenler gördü.
Gördüm.
<laughs> Herkes yorumlara dua eden Batman yazıyor.
<laughs> Doğadan Batman'i ben.
Oo, başka smoke yok mu? Batman dediğin zaman smoke olacak. Grab işte. Şimdi kaybol. Şimdi kaybol. Batman dediğinizin olaya arkadaşlar smoke atar ve gider.
Kayboldum.
Tünellerden gider. Titanları izleyenler tünelleri de iyi bilir.
Sence tünellerden mi gider? Havaya bak bakayım.
Oo! Gotham'ın koruyucu meleği Batman. Ben Gotham City polisi.
Sence tünellerden mi gider?
Bir şey diyeyim mi? 2 dakika versene değişelim be. Vallahi çok havalı ya.
Havalıyım ha.
Ben hiç Batman olamadım la.
Vallahi havalıyım ha.
Ben olayım be. Bir Batman olayım. O kadar seviyoruz Batman'i be arkadaşlar. Bakın şimdi. Şunları şöyle atacağım. Oğlum bunları en güzel Robin kullanıyor.
Lan.
Bu bir gerçek arkadaşlar. Aksini iddia eden Batman'ci değildir.
Lan.
Bak, görünmezliği kaptı.
Görünmez.
Uçuyorum. Başka ne özelliğim var? Aha işte en güzel.
Ne yap? Ben seni göremiyorum.
Ben de çünkü ben de hala görünmezim arkadaşlar.
Tutuldum.
Bu olay bak görüyor musunuz?
Tommy Gun'ı nasıl alacağımı buldum.
Bak bu olay Batman'in olayı budur arkadaşlar. Grappling Hook'tur ya. Gerçekten bak. Şimdi hop. Allah kahretsin.
Alamadım.
Nasıl sen de alamazsın.
Alamadım. Ama bıçağım var. <laughs> Ha şey, şu mantık.
Galiba bu da elime bıç yapıyor. Ha aynen onun gibi. O zaman sıra bende.
O zaman yumruk gel. Yumruk yumruğa gel bakayım vs.
Woo! Uçuyor. Aa, bunda uçma özelliği de var.
Evet.
Allah kahretsin, bir kanatlarımı açamadım ki 2 saattir. Şöyle bir açabilse.
<laughs>
Tamam Batman açma. Tamam Batman'cım açma. Ha hadi. Tamam şu an çok ısrar etti.
Çok iyi.
Israr ettiği için çok havalı ve kahverengiye geldim.
Ama bir şey değil mi? Uçarken çok iyi gözüküyor.
Ya ben Doktor Strange istemiyorum. Sen, bu senin olsun.
Bak şimdi Doktor Strange'in bir özelliği var efendim.
Ben arkadaşlar bu yayında bana çıktı, iğrençti.
Nedir o biliyor musun?
Özelliği özelliği hiçbir şeysi yoktu.
Hazır mısın?
Evet. Senin Oo, özür dilerim.
Ayna evrenini biliyor musun? Ayna evreni. Doktor Strange'i izlediysen orada ayna evren var.
Aa evet, son filmde. Evet, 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 evet.
İlk filmde var. Hatta ikinci filmde de var. Kırılıyor falan.
Evet, evet.
İçeride olan içeride kalıyor.
Üç göz. Şimdi ben burada mı kalacağım? Ben burada mı kalacağım?
Yani bir süre buradasın. Bir süre buradasın canım benim.
Oo. Arkadaşlar peki Crazy Craft'ta Burakhan'ın yeni şeyi nedir sizce? Kendi sonsuzluğumun resmini bile değiştirdim. Çok güzel bir oktopus yaptık. Şimdi o zaman sıra bende, sarıyı aç. Anam!
Lan!
Sen büyüyünce Spider-Man mi olacaksın? Bu ne?
Lan!
Bu ne?
Double Spider.
Ya bu ne? Bak böyle yüzüne atarım. Sen bir daha bana öyle diyecek misin?
O! Bak lan yüzüm.
Aa, oğlum bu çocuk büyüyünce Spider-Man mi olacak? Şimdi ben senin gibi Spider-Man kullanabilir miyim? Günün sorusu. Arkadaşlar deniyoruz. Yok oğlum. Ama galiba şu Swimming tam.
Kimse benim gibi Spider-Man kullanamaz.
Ya şimdi kullanırım da ağlamaya başlamaya. Oğlum ha takla da atıyorum ama yüzüstü atıyorum. Hoppa. Ha attım gençler, gördünüz mü? Hoppa bu bir. Havada kaç takla atabilirsin Evatlagi? Maksimum.
Kaç gerekiyor?
500.
<laughs> Haha, atarım.
Ne hatası?
Düşmeden atarım hem de.
Ya hatası. Sen 500 kere atla.
O kadar iyi bir Spider-Man'im ben.
Benden sana 500 lira. Bayram harçlığı 500 lira. Şu an at kayıttasın zaten. Dur.
Bak.
Spider Sense'yi özelliğim var. Sende var mıydı Spider Sensei'yi?
Var ama şey adı neydi?
Örümcek hislerim. Mesela bir tane zombi doldurur musun?
Zaman yavaşlatma gerekiyor. O zaman yavaşlatıyor.
Aa Ebat gel. 500.
496. Oha!
Aha. Aha. Buna kim inanır?
497, 498.
Gel. Yanıma gelir misin? Bak.
Geliyorum. Hop. Peki bu karakter nerede vardı biliyor musun?
Oo ses efekti de çok iyi.
Bu şeyde, tabii sen izlemedin. Spider-Man Spider-Verse'de var.
Ha, Spider-Verse'de var diyorsun. O zaman güzel, sıra sende.
Evet, çok tatlı bir karakter.
Çok tatlı, tabii ki de tatlı. Böyle psikopat.
O zaman şey mavi.
Mavi açma. O benim ya, o benim, o benim. Başka aç.
Bu.
Hayır o da benim, o da benim, o da benim.
Bu.
Tamam hadi aç aç.
Kardeş seni sıkıntı bak üstüne basarım ha.
Tamam. Tamam aç.
<laughs> Hop.
Açıyor. Oo.
Aha Kang.
Kang. Marvel evreninden ne yazık ki gitti Kang. <laughs> Güle güle Kang.
Kang'in şöyle bir özelliği var.
Altından çok güzel şey çıkıyor Kang.
Bak.
Oo!
Bak hop şıkıdım mı kıdım oynayalım bir oyun. <laughs>
Oo, ben bu özelliği çok sevdim.
Nasıl?
Ben bu özelliğe bayıldım.
Şöyle biraz uçayım.
Oo, Kang'in altta planörün olması çok güzel ya Kang'in.
Bilir kişi gibi uçmuyor mu?
Kang'in gerçi ooo kollardaki elektrik detayları arkadaşlar, yeni yaptığım Octopus'u görünce diyeceksiniz ki lordum sen gerçekten kötülerin lordusun diyeceksiniz.
Ya. Ya.
Vallahi bayıldım. Kang'in başka özellikleri de vardı benim bildiğim kadarıyla.
Kang'in tabii ki başka özelliği var. Gel bakayım buraya.
Hiçbir zaman hoşuma giden bir özellik değil ama yapamıyor bu. Şimdi o zaman bunu böyle bir tane vururum.
Evet.
Tam Enes Batur video gülüş sesi yaparım sana, tamam mı? <laughs> O sesi veriyor tam bu.
<laughs> Orada kal. Orada kal.
Oo, bak işte bu çok sinir bozucu bir özellik arkadaşlar. Hele birisiyle kapışıyorsanız başka bir şeyim yok mu? Bak yoksa o zaman ben Spider-Man K buraya gider açar ve Red Hood gelir.
Maalesef bu kadarız efendim. Oy!
Yoksa Hellboy mu bu?
Hellboy.
Hellboy, Hellboy.
Hellboy, Hellboy.
Red Hood'a benziyor. Hellboy bu arada ben izlemiştim sinemada çocukken. Hiçbir şey anlamamıştım.
Ben izlemedim.
Hiçbir şey anlamadım. Ama aslında iyi bir karakterdi.
Lan!
Yani içinde böyle kötülük yoktu. Böyle kötü olduğuna bakmayın ama şu kafasındaki detaylar sanki böyle tavaya basılmış gibi. Ve kuyruğundaki...
Kuyruğun var, kuyruğun.
Gel buraya şimdi. Bunun da silahları varmış. Bu da Joker gibi ama bundaki bizim gacı neydi? Wonder gacı gibi kılıcı var.
<laughs> Wonder Gacı gibi.
Baksana. Wonder gacı gibi ama.
<laughs> Burak o sana en çok yakışan karakterdi bu arada.
Vallahi gerçekten.
Oo!
Bak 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 bak.
Lan lan!
Psikopat Hellboy. Hellboy'un hiç atlama animasyonu yok mu ya? Hellboy yakışmadı sana.
Maalesef.
Hellboy'un skinine bayağı bir uğraşmışlar. Ben bir şey diyeyim mi?
Evet, bence direkt yapmışlar.
Ha, bunu...
Birebir.
Kıyafet çok güzel. Şu içimdeki kırmızılığı değiştirsem Octopus'un yeni seti olabilir. Güzel, güzel. Çalarız. Çal bunu, yaz bunu. Aa!
<laughs>
Dokunduğumu yakıyorum. Çabuk bir tane şey, zombi bir şey spamlasana.
Ateşli bir vurucusun.
Bir vurayım onlara.
Tabi.
Bir şey spamla. Bakın sizi böyle patlatırım. Beni sinir etmeyin.
Patlat onları.
Bak. Bak dokunduğum yanıyor. Zaten bunlar yanıyor sabah diye de.
Aa dur bir dakika, bunlar zaten yanıyor, bekle.
Dur. Allah. Ha, bir anlık bir laga kurban gittiler. İşte böyle.
Gel gel, et yeriz.
İşte böyle. Buna Oo.
Aha tamam işte, yanarak.
Oğlum dur. Right click. Ha. Right click hep çalışmıyor da. Sıra sende. Aç bakayım.
Cani seni.
Ben caniyim.
Açıyorum.
Seni yakarım.
Mavi.
Mavi açıyor. Bakalım içinden ne çıkıyor. Bence bugün karakterler... Oo. Sensei 8. Salalım şu an.
Sensei bilardo topu.
Oo, bu ne?
Woo!
Bu ne? Bu nerede topu?
Bak.
Semih Saygıner geldi. <laughs>
Evet evet, Semih Saygıner'im ben.
Evet. Oğlum bu ne? Böyle bir karakter var mı Marvel veya DC dünyasında?
Nasıl? Böyle bir karakter yok ama şey adı neydi? Eklemişler. Bilmiyorum, böyle bir karakter olabilir.
O
Belki şeydir. Nedir onun adı?
Çok değişik.
Hani anime falandır belki.
Animesi. Aa, sopası var.
Bir de sopası da var. Bu ıstıka, ıstıka. Bilardo ıstıkası bu.
Oo, ıstıka ıstıka.
Lan.
Emat'la gibilerde topu. Emat, siyah topu deliğe atarsan oyun biter. Yapma. Ya o hava.
Ya kendi kendime öyle çok yenilmişliğim var biliyor musun?
Çünkü senden beklerim. Evet, şimdi bir bilardo topu ol ve benim içimden geç.
Evet.
Hadi. Hop. Evet arkadaşlar, <laughs> göreceğiniz üzere Hellboy bundan sonra yanan boy oldu.
<laughs>
Şimdi o zaman bak ben az önce ben de ama bak şöyle bir şey fark ettim.
Sıra sende. Aa.
Bak bak izle. Aa ulan yanılmışım. Sanki yanından geçtiklerim böyle yanıyor gibiydi de meğersem yanmıyormuş. Böyle dokununca yanıyorlarmış. Arkadaşlar çok özür dilerim. Sizleri bir an böyle yakıyorum sandım.
Yalancı seni.
Yalancı değilim. O zaman sonuncuyu da açıyorum ve bana en sevdiğim karakter mi geliyor yoksa?
Aha.
Bana yoksa kim bu Emat'la?
Kim bu? Kim bu? Kim bu?
Nightwing. Arkadaşlar Nightwing kim diye bilmiyorsanız Robin. Robinlikten istifa ediyor. Başka bir Robin geliyor. Sonra Nightwing oluyor. Diyor ki ben diyor Robin değilsem diyor Nightwing olurum ve şunlar arkadaşlar çok önemli bir şeyler. Nightwing'in için bu aşırı derecede önemli. Bir de şu çok önemli bir şey. Çünkü Nightwing bildiğiniz küçük Batman.
Ya al işte.
Bakın sopalarım geldi. Bunların üzerine bir de elektrik olsaydı var ya.
Var.
Tadın nasıl?
Elektrik tuşu var.
Aa evet.
Aha verdin.
Elektriği verdim. Elektriği verdim arkadaşlar.
Lan. Hadi bakayım.
Bu en efsane şeylerden bir tanesi. Eğer Titanları gidip izlerseniz bu kostümün nasıl yapıldığını da görürsünüz. Kostümler nasıl çıkıyor? She-Hulk'ta Marvel'ın kostümlerini öğrenmiştik. Pardon, She-Hulk'ta mıydı? Daredevil'da mıydı? Yani Daredevil'da öğrenmiştik değil mi?
Daredevil'da.
Burada da arkadaşlar bununkini öğreneceksiniz nasıl olduğunu. Bak. Grappling Hook'um çalışıyor.
Nasıl da kullanıyor?
Ben Nightwing'im.
Nasıl da kullanıyor?
Ben Titanların başıyım. Ama Titanlar dağıldı ya. Titanlar Allah kahretmesin. Neyse spoiler vermeyeyim size. Ama yani gittiler, bir şeycikler oldu. Hop. Bay bay.
Lan.
Smoke'ları atarım ve kaçarım. Başka bir özelliğim var mı diye soracağınız zaman yok. Ama çok güçlüyüm, çok zekiyim. Nightwing öyle bir karakterdir. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bu nereden geldi diye merak ediyorsanız ve dua eden Batman'e ekrandaki Instagram logosuna tıklayın ve profilime gidin arkadaşlar. Yeni bir Reels yayınladım, oradan görürsünüz. Kendinize çok iyi bakın. İyi bayramlar.
Herkese iyi bayramlar.